Cümleten merhabalar. İsmim Ahmet Benli. Yerimiz Kütahya'da. Efendim çok hayırlı bir alışverişimiz var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum efendim. Şöyle bir tandır diye bir ürünümüz var. Bu tandırımızın namını çoğumuz duymuş olabiliriz veya duymamış da olabiliriz. Duymayanlar için birkaç kelime anlatalım. Aklımız yatarsa bu ürüne sahip olmanız için gereken hizmetimizi yapalım efendim. Şimdi değerli abilerim, ablalar, yengeler. Şimdi bu tandırımızın üzeri şurası göveçtir, çömlektir, toprak saçtır. El yapımıdır, fabrikasyon değildir efendim. Öyle kısa vadede kırılması söz konusu değildir. Nazik bir toprak değildir efendim. Biraz sonra şu inceleyici olursanız, şuradan bakarsanız yaklaşık 2,5-3 santim gibi bir boy kalınlığı vardır. Dediğim gibi kısa vadede kırılması söz konusu değildir efendim. Şimdi efendim bunu alacak olursanız ne yapalım? Önce bir yağlayalım. Yağlamadan kullanmayalım. Efendim ne yağı diye sorabilirsiniz. Sizin için hangi yağ kolaysa çiçek yağı, sana yağı, kuyruk yağı, zeytinyağı gibi herhangi bir yağla önce bir soğukken bir yağlayalım. Arkasından yakalım. Yarım saat, bir saat boşa yansın ki toprak yağı iyice emmesi gerekiyor efendim. Bu işlemi bir defa yapmamızda fayda var. Ondan sonra yağını tertemiz silerek kullanmaya başlayalım efendim. Efendim bunun üzerine ne yapabiliriz? Gözleme, yufka, bazlama, katmer gibi hem hamur işlerini hem de tavuk, kanat, köfte, balık gibi ızgara işlerini tamamını yapabiliriz efendim. Değerli abilerim, bu tandır neden güzeldir? Bu millet bunu neden bu kadar alıyor? Şunun için alıyor efendim. Demir saç gibi dağılamıyor bu, haşlamıyor, yakmıyor bu. Toprak olduğu için gözlemesi de, bazlaması da, katmeri de, yufkası da bambaşka olur. Bu bir. İkincisi, saç külleme derdi yok efendim. Ne demektir bu? Anadolu'da bazı yörelerimizde kadınlarımız demir sacın altını külleme yaparlar. Yakmasın diye gözleme bazlama yaparken. İşte böyle bir eziyete, zahmete ve telaşa gerek yok efendim. Çok odun kullanmaya hiç gerek yok. Az bir çalı çırpıyla çok çabuk ısınır ama soğuması söz konusu değildir. Aygazla, ceryanla, parayla, pulla asla işimiz yok efendim. Şimdi efendim siz bunu sadece bazlama gözleme için, yufka için, katmer için alacaksanız hiç almayın, bakmayın, ilgilenmeyin bundan. Peki ne yapacağız efendim? Ömrümüzde etin ne kadar güzel piştiğini ancak burada görebiliriz efendim. Mangal kömürüne asla para vermeye gerek yok. Bir misafirimiz geldi diyelim. Torunlarımız geldi, eşimiz, dostumuz geldi, amelemiz var, işçimiz var. Mangal yapmayı icap ediyor, et yapmayı icap ediyor. Ef büf uğraşmaya gerek yok. Ne yapalım? Hemen şuraya Tavuğu, kanadı, köfteyi, balığı döşeyelim buraya. Doldur çalı çırpıyı, doldur çalı çırpıyı. 10 dakika sonra etimiz hazır efendim. Biberleri, patlıcanları, soğanları atalım şöyle üzerine. Ekmeği de gevretelim. Bir demlik çay da üzerine koyalım. Şu keyfi yaşamanızı tavsiye ederim efendim. Şimdi efendim, bu tandırı nerede kullanabiliriz? Balkonda, terasta, bahçede, avluda, piknikte, ormanda, kışlada, her yerde kullanabiliriz. Efendim, dediğim gibi çok sağlam, kaliteli bir şeydir. Yağmurda, ıslakta bırakmadığınız sürece uzun yıllar kullanabilirsiniz efendim. Bu tandırımız büyük boy dediğimiz 60-60 ölçülerinde olan bir modelimizdir. Genelde çoğunlukla en çok rağbet gören modelimizdir efendim bu. Bir de bunun şöyle orta boy tandırlarımız da var. 50'ye 50 gibi tandırlarımız da var. Her iki modelinin de üzeri düz olanları da var. Üzeri sini gibi, tepsi gibi çukur olan modeller de var. Yani bu ayrıntıyı şunun için anlatıyorum. Gözleme, bazlama, yufka gibi çok şeyler yaparsanız hanımlarımızın tercihi düz olan modelidir. Yani neden? Süpürmesi rahat oluyor, kürek rahat geliyor, oklava rahat yanaşıyor diye hanımlarımızın çok tercih ettiği model düz modeldir efendim. Ama yok, ben ızgarayı, mangalı çok yaparım, etin yağı sağa sola akmasın, batırmasın gibi düşünenler için şu şekilde sini gibi, tepsi gibi çukur olan modellerimiz de var efendim. Şimdi bunları bu kadar anlattıktan sonra efendim biz bu ürünü nasıl sahip olabiliriz gibi düşünenlerimiz olabilir. Almaya karar verdiğinizde şöyle yapıyoruz. Adres bilgilerinizi alıyoruz. PTT'nin postanenin kargosuyla gönderiyoruz. Kapınıza kadar geldiğinde malımızı kontrol ederek şu büyük boylar için sadece 125 lira. Şu orta boylarımız için de sadece 105 lira ödeyerek kapıda malımızı teslim alabilirsiniz efendim. Almaya karar verdiğiniz zaman bizleri 0535 223 24 03 veya 0544 923 77 75 nolu telefonlardan arayarak ürünlerimiz hakkında sipariş verebilirsiniz. Veya daha detaylı bilgi almak isterseniz internetimizden tandırsatiş.com diye girerseniz bizim ürünlerimiz hakkında farklı bilgilere sahip olabilirsiniz efendim. Son olarak da bunun temizliğini belki sorabilir, nasıl temizleyebilir diye sorabilirsiniz. Efendim şu modellerimiz çok geç soğur bunlar. Kendi halinde bırakalım soğuması için. Soğuduğunda suyla yıkamayalım, etrafı küf yapmasın diye. Peki ne yapalım? Deterjanlı bir süngerle, sabunlu bir bezle üzerini silmemiz yeterlidir, kafidir efendim. İnşallah memnun olacağınızı çok garanti söyleyebilirim. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler dilerim efendim. İyi akşamlar, iyi günler.